Milli takımımıza iyi şanslar dileyerek, başarılar dileyerek karşılaşmayı izlemeye başlıyoruz. Ünal. Ve oyunun ilk korneri bizim oluyor. Karşılaşmanın üçüncü dakikasında. Oğuz. Sol kanatta boşluk vardı. Tanju vuruyor ve Weisslok. Steinmann. Stahmann. Fatih. Oğuz. Rıdvan. Rıdvan. Ceza alanı içinde Rıdvan. Rıdvan yerde. Topu bir an için kaybediyor. Devam diyor Macar hakem. iki puan bir galibiyet çıkartmamız halinde ümidimiz kağıt üzerinde de olsa devam ediyor. Şu anda hatamız da devam ediyor. Feyyaz, Tanju, Tanju ve gol, gol, gol. Tanju oradan gol yapar her zaman ve her zaman yaptığını Demokratik Almanya'da yapıyor. Türkiye bir, Demokratik Almanya sıfır, dakika yirmi dört. Çok güzel bir orta. Arkada unutulan Tanju. Tanju öyle bir pozisyonda o kadar boş bırakılır mı? Böyle bir golcü orada unutulur mu? İşte bunun bedelini Demokratik Almanya şu anda ödedi. yirmi dördüncü dakikada Tanju'nun golüyle bir sıfır öndeyiz sevgili seyirciler. Kreer, Ünal bastırıyor. Yine Kreer. Out. Evet. bir sıfır öne geçtiğimiz golü tekrar izliyoruz. İşte Tanju'nun güzel, akıllı plasesi. Kaleci ilk hareketi yaptıktan sonra mükemmel bir zamanlamayla yaptığı plasesi köşeden filelere gidiyor. bir sıfır galip durumdayız.
Rıdvan, Oğuz, Tanju, Feyyaz. Feyyaz yerde, rakibinin elleri de göğsünde. Ernst'in hareketi faul. Bernd Stange, Demokratik Alman takımının teknik direktörü. Ünal, Rıdvan, Feyyaz, Feyyaz, Feyyaz sert vuruyor, dönüyor Weisstop. Demokratik Almanlar gerçekten gördüğünüz gibi bir sıfırlık yenilgiyi şu an güzel bir yere atıyor. Oğuz topla buluştu. Oğuz bir kafa ama son anda çıkartıyor. Feyyaz'dı. Feyyaz'dı. Çok güzel bir kafaydı. Üzerine geldi kaleci Weisstop'un. Tekrar izliyoruz. Bu Oğuz'u topla buluşturmamız orada gol kadar güzel Ünal'ın pası. Çıktı defanstan Rıdvan. Bindirme Feyyaz'dan. Uğur boş. Rıdvan. Rıdvan ve Rıdvan'a yapılan hareket çok sert. Tamamen kasıtlı. Rakibinden hem vücut hem bir, bir Ünal topun arkasında. Baraj mesafesine çekiliyor. Penaltı noktasının hizasına gelmesi lazım. Tanju topun başında. Tanju ve gol! Gol gol! Tanju, Tanju, Tanju! İşte iki sıfır. Şimdi rahatlıyoruz. Golcü Tanju, Avrupa'nın en büyük golcüsü Tanju skoru iki sıfır yapıyor. Oyunumuzun hakkı da bu iki sıfırdı. iki sıfırdı sevgili seyirciler. Şu ana kadar ikinci gol fırsatını birçok kez yakaladık ama fileleri bulamamıştık. Tanju sağ ayağının içiyle kalecinin yanıldığı pozisyonda akıl dolu bir vuruş, beceri dolu. Evet, bu sevinç iki sıfırın ay yıldızlı formanın galibiyetini yaşamanın sevinci. Rıdvan hareketlendi. Ünal, Oğuz. Oğuz, Oğuz ceza alanı içerisinde. Gol yolunda. Tanju, Tanju, gol, gol, gol. İşte zorlayarak, işte golü yoktan var ederek atılan bir gol. Takip var, beceri var, çabukluk var, kuvvet var, yardımlaşma var. İşte üç sıfır öndeyiz sevgili seyirciler.
altmış dokuzuncu dakikada Oğuz'un golü. Oğuz vuruyor, Weisstock'tan dönüyor. Tanju, o çabuk Tanju, sonunda yetişen Oğuz ve filelere giden top. altmış dokuzuncu dakikada gol Oğuz'dan, üç sıfır. Bir başka açıdan Tanju, Oğuz ve üç sıfır. Türklerde bir mücadelede. Gökhan, Gökhan. Dakika, dakikalarda bir hayli etkililer. Ve gol tehlikesi filelerde. Golü atan, golü atan Ton, Ton. Ton, Ton. Kaleci defansımız olduğunda golü atıyor. Dakika yetmiş beş. Golcü on iki, on ikinci golünü attı. Demokratik Alman milli takımı forması altında. Golü tekrar, tekrar izliyoruz. İşte topun plasesi aynı zamanda Demokratik Almanya'nın üçüncü golü oluyor. Kaleci Weisstock. Ve, ve evet, Demokratik Almanya'yı üç bir yeniyoruz sevgili seyirciler.